Zalim Hafız Esad'ın imanı kurtulur mu? Hüsrev Altınbaşak. Topal Hafız lakaplı Ali Osman Karahan'ın Bediüzzaman'ın saffı evvel talebelerinden Hüsrev Altınbaşak'a ayrı bir muhabbeti vardır. Bediüzzaman'dan sonra onu rehber edinmiştir. Sık sık ziyaret ederek duasını alır. Onun vesilesiyle Risale-i Nur'daki hakikatlere ve hizmet prensiplerine başka pencereden bakmayı öğrenir. Bir ziyaretinde Hüsrev Altınbaşak'ın yanında kendini beğenmiş birisiyle karşılaşır. Adam kendini cihanın alimi zannetmektedir. Ona göre Risale-i Nur'un bir kıymeti harbiyesi yoktur. Yarı nefret, yarı küçümseme içeren bir uslupla ses verir. Siz bunlara çok kıymet veriyorsunuz. Bunlarda ilim falan yok, der. Hüsrev Altınbaşak bu tür insanlarla çok karşılaşmıştır. Bunlar dünyayı kendilerinin etrafında döndüğünü zanneden, kendinden başkasını dinlemeyen, kendinden başkasının önüne çıkmasını hazmedemeyen kişilerdir. Zeki olduklarını düşünmektedirler. Dolayısıyla onlara anlayacağı dilden konuşulmalıdır. Hüsrev ses verir. Risalelerde ilim yok diyorsun. Sende ne var o zaman? Adam gururlu şekilde cevap verir. Bende hiç olmazsa Arapça var. Hüsrev için ince işçilik zamanıdır. Adam tam da beklenen türden bir cevap vermiştir. Onu ters köşe yapma zamanıdır. Hüsrev kendinden emin bir şekilde tane tane anlatmaya başlar. Arapça bilmek güzel ama lisan imanı kurtarmaz. Suriye'nin başındaki Hafız Esad bir gecede ihtilal ile geldi. kırk beş bin genci katletti. Bunun da lisanı, ana dili Arapça. Bunun imanı kurtulmuş mu şimdi? Mısır'da Nasır tefsir sahibi Seyyidkutup'u hapislerde çürüttü. Benden özür dilerse affedeceğim dedi. O da ben bir kafirden bir mümin olarak asla af dileyemem deyince Nasır onu astı. Onun da lisanı Arapça, senin gibi filan da değil, edebiyatını da bilir. Bunlar imanını kurtarmış mı? Cevap ver. Evet, risalelerde lisan değil, imanı kurtaracak dersler var.
Adam bu cevap karşısında hiçbir şey söyleyemez. Aradan yıllar geçer. O sohbette anlatılanlar kısmen gerçekleşir. O gün Hüsrev'in karşısına geçenler bugün Ali Osman'ın karşısına geçer. O günlerde Hafız Esad rolünü üstlenenler Hüsrev gibilere zulmedip hapislere koyduğu gibi bugün de Hafız Esad ruhlu adamlar Risale-i Nur'da övgüyle bahsedilen Ali Osman Karahan'ı ve onu seven yüzlerce masumu hapse atar. Dün Mısır'da devlet başkanı Nasır kendisinin gayrimeşru yönetimine itiraz eden Seyyid Kutupları idam ederken, bugün ruhları Nasırlaşmışlar dünyanın dört bir tarafında Ali Osman Karahanları idamla tehdit ederler. Fakat Ali Osman Karahan kendine, Üstadı Bediüzzaman'a yakışanı yapar. Seyyidkutup misali zalime boyun eğmez, boyunduruğuna girmez. Boyunduruğuna girseydi tarih Ali Osman Karahan'ı unutup giderdi. O gün bir daha anlaşılır ki kaderde her şey yazılmıştır ve büyüklerin her halinden alınacak ne çok dersler vardır. Kader ve zaman Hüsrev eliyle lisanı değil, imanı kurtarmayı önceleyen Risale-i Nur'un talebeleri Topal Hafız'ı ve sevenlerini Hafız Esatlı, Nasırlı günlere hazırlamaktadır. Hüsrev Altınbaşak vefat ediyor, Bediüzzaman'a kavuşuyor. Hüsrev Altınbaşak bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında vefat eder. Topal Hafız salasını okuma bahtiyarlığına erer. Öyle hüzünlü, öyle içli, öyle deruni bir saladır ki bu, Isparta ihtiyarları hala o salanın tesirindedir. Sala okunmuş, sıra cenazeyi yıkamaya gelmiştir. Cenazeyi yıkamak hususunda Altınbaşak'ın talebeleri arasında tatlı bir ihtilaf çıkar. Hemen herkes cenazeyi yıkamak ister. Karar verilemeyince herkesi kucaklayan biri olsun diyerek Topal Hafız'a teklif ederler. Gerçekten de Topal Hafız hemen her şeyiyle, sesiyle, halleriyle, elleriyle hemen herkesi kucaklayan birisidir. Muhabbet fedaisidir. Kimseyi üzmez, kırmaz. İnsanı kazanmayı önceler. İnsanı kaybedecek hallerden ısrarla kaçınır. Hal böyle olmasına rağmen cenazeyi yıkama teklifini kabul etmek istemez. Altınbaşak'a daha yakın onca insan varken bu vazife neden hafıza düşsün ki?
Etmeyin yahu der, siz onun yanında yetiştiniz. Fakat muhatapları ikna olacak gibi değildir. Büyük bir kargaşanın çıkmasından endişe etmektedirler. Hocam, ihtilaf çıkacak. Herkes sahip çıkıyor. Bizim hakkımızdır diyor. Biz hafız kardeş herkesi kucaklar diye sizin kıldırmanıza karar verdik. Bu sözler üzerine hafız teklifi kabul eder. Cenazeyi yıkar, kefenler. Bediüzzaman Hüsrev için biz iki bedende bir ruh gibiyiz der. Bu söz hafızın zihnini yıllarca meşgul eder. Altınbaşak'ın belirttiğine göre Altınbaşak ile Bediüzzaman akrabadırlar. Bediüzzaman seyyiddir. Peygamberimizin soyundan gelmiştir. Seyitlerin bir kısmının ayak parmaklarında perde vardır. Ali, Os- Ali Osman Karahan, Bediüzzaman'ın ayak parmakları arasında tam perde, Hüsrev'inkinde yarım perde olduğunu işitmiştir ama görmemiştir. Benzer bir perde Üstad'ın Atabeyli talebesi Santral Sabri'de de vardır. Üstad onun ayağındaki bu durumu kardeşliğinin alameti saymıştır. Ali Osman Hüsrev'in kefenini açar. Hüsrev'in parmaklarına bakar. İşittiği gibidir. Yanındaki hocaya seslenir. Bak, bunun hakkında üstadın bir iktiranı var. Bir ünvanı var. Bunun da ayakları yarım perdelenmiş. Ardından cenaze Isparta Ulu Camii'ne kaldırılır. Risale-i Nur'un köşe taşlarından Hüsrev'in cenaze namazını kıldırmak da Ali Osman'a nasip olur. Artık tarih, melekler ve melek ruhlu insanlar Ali Osman Karahan'ı Bediüzzaman'dan sonra onun en yakın talebelerinden Hüsrev Altınbaşak'la anacaktır. O ki Bediüzzaman'ın biricik talebesi Hüsrev'in salasını okumuş, naaşını yıkamış, cenaze namazını kıldırmış, buradan sonsuzluk ülkelerine uğurlamıştır. Aradan yıllar geçer. Topal Hafız bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinde hayata veda eder, Bediüzzaman'a ve Hüsrev Altınbaşak'a kavuşur. İmanın kadardır imtihanın.
Şimdilerde hafızın tertemiz kalbinde onurunu, izzetini, adaletini kaybetmiş çağın salası okunuyor. Cenazesi yıkanıyor, namazı kıldırılıyor. Çağ kendi salasını okuyor, kendi ölümüne ağlıyor. Topal Hafız'ın salasını okuduğu, cenazesini yıkadığı, namazını kıldırdığı o zarif kalpli Hüsrev Altınbaşaklar Kevser havuzlarında onu bekliyor. Topal Hafız Hüsrev Altınbaşak'ın salasını okumuş, cenazesini kıldırmıştı. Bizim salamızı kim okuyacak? Cenazemizi kim kaldıracak? Gelin bu sevabı biz alalım, suçlu ile suçsuzları ayıralım, kardeşlik köprülerini tekrar kuralım. Ruhlarına El Fatiha.